Hanzade ikinci çıkabilir. Aleyna Çalışkan üçüncü, dördüncü çıkabilir. Kimse şaşırmasın. Bak ciddi söylüyorum.
Hanzade birinci de çıkabilir.
Ayşe'nin oradaki üslubu, yanına çağırması direkt olayı bitirdi. Hanzade de masum masum böyle
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hanzade birinci de
duruyor orada.
Şimdi bir şey
çıkabilir.
Belli olmaz.
söyleyebilir miyim? Başka bir fikir söylüyorum. Şimdi normalde Hanzade Poyrazların grubunda olduğu için Poyrazlar onu yazmak ya da Poyraz SMS'te birinci çıkacağını düşünerek Hanzade'nin ismini söylerse kötü görüneceğinden korkarak böyle bir şeyi, yanlış bilgiyi karşı tarafa, yani diğer gruba aktarmış olabilir mi?
Hı hı.
Yani biz Aleyna Çalışkan'ı yazacağız şöyle böyle diyerek, hani ters köşe gibi aslında. Orada Aleyna Çalışkan'ın da Ayşe'nin yanına giderek işte böyle bir bilgi akışıyla beraber Hanzade'yi çıkartmış olabilir.
Sanmıyorum.
Çünkü şimdi SMS'te birinci çıkacak olan Poyraz, Hanzade Aleyna Çalışkan'ın çıktığını varsayalım.
Ya o takım
Hanzade'yi söyleyebilir miydi? Hani şimdi onların yakınında olduğu için sürekli Poyraz'la Hanzade'nin arasının iyi olmasıyla beraber Hanzade her seferinde Ayşe'lerle bu yüzden tartışması, Poyraz'ları korumaya çalışması, Sancakay'dan gelen, süre gelen olaylarla beraber. Acaba Poyraz orada Hanzade'yi söylemek istememiş olabilir mi? O yüzden de böyle bir yanlış bilgiyi karşı tarafa aktarmış olabilir mi?
Onu bilmiyorum.
Yani şöyle demek istiyor galiba
Bir şey diyemem ki. Olabilir ama.
Yani çok ince bir düşünce olması lazım ama şöyle bir şey var. Yani Yunus Emre ile Reşat'ın birbirini yazmasında muhakkak bir sebep vardır.
Abi topa girmek istemediler.
Yani burada
boş oy.
Topa girmek istemediler. Bu daha önce Survivor'da belki hepimizin yaptığı şey.
Şimdi
Topa girmek istemediler. Hanzade'yle de arası iyi, Baran'la da arası iyi. Ben bu konuya muadil olmak istiyorum.
ya şimdi Reşat'la arası iyi olan Poyraz'ın kesinlikle, yani hani diyeceğim ki Baran gibi birisi o.
anlaşmadan bir şey yapmamaları imkansız demek istiyor.
Baran'la Dora mesela yakın arkadaşlar, birbirine kızabiliyorlar ama aslında kendi fikirlerini söylüyorlar.
Tamam.
Hani seninki bana uymaz diyebiliyor.
Tamam.
Ama Poyraz bir tartışmaya girdiğinde hemen Reşat da onu savunmaya geçiyor.
Ama şu an ortada ateşe koydukları kişi Duygu gibi genel anlamda takımın uzak durduğu, Reşat'a da Yunus Emre'ye de bir rahatsızlık veren biri olsa o zaman boş oy atmazlar.
Ya da Reşat bir problem yaşadığında Poyraz.
Ama Hanzade için, yeni gelen Aleyna Çalışkan için ve yine bir yakınlıkları olan Baran için şu an çekimser kaldılar. Yani bu seçimde normal, hani Türkiye'de de olan seçimde gidip ben kimseye yakın değilim, oyumu boş atıyorum demek gibi bir durum yani. Kenarda kaldılar. Bu kadar basit.
Bence öyle değil.
Bana çok yanlış gelmedi bu yani burada.
Şimdi ben mesela bu potaya baktığım zaman derim ki Hanzade yazacak kafada ilk 3 kişi var. Ne derim? Ayşe, Aleyna, en son kavga ettiklerinden dolayı da Baran derim, değil mi? Burada Aleyna Çalışkan bir soru işareti. Kim oy atacağı zaten daha belli değil. Poyraz da diyor ki biz Aleyna Çalışkan'ı potaya sokacağız. Ayşe de oradan diyor ki içinden Hayrettin'e şey veriliyor, Hanzade'ye hani taviz veriliyor. Aleyna Çalışkan daha yeni geldi. Hanzade'nin zaten performansı daha kötü.
Şimdi madem Aleyna Çalışkan yazacak, ben gidip Aleyna Çalışkan'a söyleyeyim ki senin ismin çıkacak. Sen de Hanzade yazarsan zaten çoğunlukla Ayşe, Aleyna. Baran da zaten biz kavgalı olduğumuz için Hanzade yazacak. Çarpı 4. Poyraz da zaten bunu bildiği için ne yapıyor? Poyraz, Steven konuşuyorlar.
Evet, evet.
Hanzade yakın olduğu için Baran'ı yazacaklar zaten.
Tamam.
Bunlar Reşat'la konuşuyor. Reşat diyor eğer diyor sen de diyor bizim gruba yani Baran'a oy verirsen diyor bu 4-4 olacak diyor.
Birbirinize boş oy atarsanız. Hı
İkiniz Hanzade ile ikiniz potada olacaksınız. Ben bunu istemiyorum diyor. Hanzade'nin potada olmasını istiyorum diyor.
Evet, aynen.
O yüzden Yunus Emre de Reşat'a diyor ki ikimiz birbirimizi yazalım. Biz boş oy atmış olalım. Hem de zaten grup ve sözleştiğimiz anlaşılmasın.
hı.
Dolayısıyla direkt de kafadan Baran'ı eleyip Hanzade'yi potaya çıkartıyorlar. Dikkat çekmemek için gibi.
Mantıklı bir şey ama yani bunu başka bir kurguyla yine Hanzade'yi aday çıkarabilirlerdi bir şekilde yani. Bu kadar bilmiyorum, bu kadar ince düşündüklerinde de düşünmüyorum.
Ama şimdi takımın üyesini yazmak istemezsin.
Hani düşünsen bile bunu konsey öncesi yap. Mesela şimdi dün akşam bana 100 kişi şey yazdı. Bugüne kadar ne zaman konsey öncesi böyle bir konuşma oldu da yayınlandı? Niye Ayşe'ye böyle bir negatif ayrımcılık yapılıp Ayşe'nin orada Aleyna Ç ile konuşması yayınlanıyor? Kardeşim Aleyna bunu yapmış. Daha önce yapan varsa yine yayınlanmıştır. Evet. Bu yayınlanacak tabii ki. Bunun doğru tarafı da olabilir, yanlış tarafı da. Bu bir reality show. Ayşe adada kavga ettiğinde ya da Poyraz'la tartıştığında biz Ayşe'yi haklı görüyoruz. O zaman Poyraz'la yayınlamayalım, Poyraz eksiye düşüyor. Ya da atıyorum Hakan Turabi kavga etti, Hakan'ı yayınla, Hakan eksiye düşüyor. Öyle bir şey yok. Ne oluyorsa bu yayınlanacak. Ben burada Ayşe'yi göreceğim. Ayşe'yi burada haklı gören senin gibi Ayşe'yi haklı görür. Haksız gören de benim gibi, Mert gibi Ayşe'yi haksız görür. Bunu yayınlamamak ne demek yani?
Ya belki son şöyle bir şey de olabilir.
Böyle bir şey mi olur?
Ya normalde biz konsey alanına girmeden önce dışarıda bunun konuşmaları yapılır ve içeriye girdiğinde aslında kimi neyi yazacağın çoktan bellidir.
Evet.
Yani böyle son dakika bir anda karar vermezsin, doğru, ama şöyle bir şey de olmuş olabilir. Şimdi Poyrazlar tam içeriye girerken ya da o mikrofonlar takılmadan önce aralarında bir konuşmayı gerçekleştirirken buna şahit olan Ayşe, mikrofonlar artık takıldıktan sonra da hani söylesem mi söylemesem mi daha başlamadı şimdi söyleyeyim gibi bir durumun içerisinde de kalmış olabilir.
Hı. O zaman gideceksin kızın yanına kardeşim.
Aleyna Çalışkan'ı kim yazdı abi bir kişi?
Ayağına çağırmak ne demek ya?
Evet, bu çok yanlış bir şey zaten.
Ayağına çağırırsın.
Ben kesinlikle kesinlikle ben de böyle bir şeyi kabul etmiyorum.
Böyle bir şey yok abi. Kabul etmiyorum. Sıfır.
Hani Ayşe zaten bu kadar başarılı bir yarışmacıyken, Gönüllüler takımının belki de başrol oyuncusuyken kalkıp böyle hareketleri yaparak kendini bitiriyor. Aynı fikirdeyim ama ben de Melisa'ya katılıyorum bu durumda. Çünkü Reşat'la Yunus Emre'nin birbirini yazması kesinlikle onların içerisinde
Yani Ayşe'yi siz
Tesadüfi
de birbirine...
haklı mı buluyorsunuz burada?
değil yani.
Aleyna Çalışkan'ı korudu mu burada yani Ayşe?
Hayır. Hayır,
Aslında bir nevi koruması
Ne alakası?
korumadı.
lazım değil mi hani?
Umurunda bile değil canım.
Korumadı, öyle bir şey yok aslında.
Umurunda bile değil.
Sadece Poyrazların bir ortada bir oyunu vardı bana göre.
Hanzade'nin gitmesini istedi. Onu bozmak istedi, evet.
Yani şunu yapmak istedi. Poyraz Hanzade'nin gerçekten gitmesini istiyor. Yani Poyraz ve onun ekibi diyeyim artık. Aleyna'nın gitmesini istedikleri için takım üyesi olduğundan dolayı biz yazarsak ya da biz söylersek burada biz kötü duruma düşeriz.
Evet.
Takım arkadaşımızı.
Bu konseyde mi diyorsun?
Bu konsey için.
Hanzade'nin. Evet.
Hanzade'nin gitmesini istiyor diye mahsus Baran'ı mı yazdılar yani? Öbür tarafta Hanzade'yi mi yazdırdılar?
Anlattık ya, 2 saat sonra anlatıyoruz.
Baran'la kavga etti ya, onu yazabilecek yani bir nedeni var, bir sebebi var. En son daha konsey öncesinde Baran'la Poyraz kavga ve tartışma içerisindeler değil mi?
Evet.
Bu yüzden aslında Poyraz Baran'ı yazabilir. Yani senin dediğin aslında o takım olayı, hani kol kola gidecekler diyorsun ya, ben ona inanmıyorum.
E sen aslında yani Poyraz da Hanzade'yi göndermek istiyor diyorsun.
Evet.
Evet. Poyraz Hanza birinci çıkacak zaten Poyraz. Takım arkadaşı olarak
Çok akıllı. Sen de diyorsun zaten bunu. Stratejik olarak da öyle. Anlamazsın.
şimdi ben takım arkadaşımın ismini söylüyor olmam beni kötü duruma düşüreceği
İnanamıyorum.
Ya Poyraz'la Ayşe aynı cephede bu noktada.
için.
<laughs> İnanamıyorum.
Hayır değil. Zaten takımın geneli Hanzade'yi göndermek istiyor.
Farkında olmadan aynı cephede.
Herkes istiyor, oradaki herkes istiyor.
Tamam.
Ama Poyrazlar yazmak istemiyor çünkü bizim takım arkadaşımız olduğu için biz iyi anlaşıyoruz. Çünkü Hanzade her seferinde Poyraz'ı da koruyor ya.
Tamam, niye bir yalanla süslüyor peki? Eğer Hanzade'yi yazmazsan sen gideceksin diyor mesela.
En yakın arkadaşını yazdığı için dikkat çekecek.
Arkadaşlar, Poyraz'ın göndermek istediği bir kişi var.
Dikkat çekeceği için işte aslında yanlış bilgi veriyor.
Kim?
Ve o gidene kadar da rahatlamayacak yani. Huzur bulmayacak yani.
Kim?
Baran. Poyraz takımın huzurunu bozuyor çünkü Baran Poyraz'a göre de o yüzden.
Neden mesela?
Direkt yani.
Ben bu konuda Mert'e katılıyorum. Yani Poyraz, Baran, Poyraz'a sorsanız şu an bir kişiyi direkt yollayacaksın kim desem Baran der yani.
Bak direkt yani. Direkt. Kaldı ki Baran konusunda Poyraz'a en çok destek olan ikinci isim de Hanzade. Çünkü Hanzade de Baran'la hiç iyi değil. Dolayısıyla Poyraz Hanzade'yi niye göndersin? Önce Baran'ı yollar. Sonra gönderecekse Hanzade'yi yollamak için bir formül bulur yani.